Arkadaşlar, kalsit sahasındayız. Limon kalsit, sarı kalsit, beyaz kalsit de çıkıyor. Kalsitleri buranın çok temiz çıkıyor, güzel çıkıyor. Biraz zirve, yoruluyoruz. Bayağı bir topladık. Toplarken video çekmek bayağı zor oluyor. Kalsitleri çok şeffaf, güzel, sitrin gibi kalsit. Böyle kayalarda sıvanmış hali de var. Tabii birçoğunu alamıyoruz. Öyle bir imkanımız yok. Sitrin gibi. Bu da duruyor. Bunu alamıyoruz. Çünkü yeri kalmadı. Taşıması da bir hayli zor. Zirveden aşağıya. Buranın harika kalsitleri var. Daha önce ben buraya bir gelmiştim. Bir arkadaşımız biraz kalsit istedi. Onun için bir daha geldim. İnşallah görüşmek üzere.